Herkese merhaba. Bugün Sol Prepaint Plus'ı görmüş olduğunuz gibi bu depoların dış yüzeyindeki paslanmada kullanacağız. Müşterimiz boya yapmadan önce bu pasları sökmek istiyor. Şimdi uygulama yaparak sizlere göstereceğiz. Bütün metallerin, yani bunun içerisinde demir, çelik, DKP saçlar, aklınıza gelen her türlü yüzeyde bulunan pası çok rahat bir şekilde söker ve daha sonradan yapacağınız işlemlere engel olmaz. Kullanım kolaylığı açısından tabii bu tarz büyük işlerde biz böyle küçük püskürtme aparatlarını önermiyoruz. İlaçlama pompaları var. Bunlarla uygulama yapabilirsiniz. Yüzeyin gelmiş olduğu hal bu. 5 dakika sonra tertemiz bir şekilde. Bu tankımızın önceki hali. Bakın bu da ürünümüzü uyguladığımız yer. Pastan arındırdı, pası söktü, tertemiz hale getirdi, boyayı hazır hale getirdi. Umarım video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.